Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size yeni aldığım sticker defterini göstereceğim. Arkadaşlar ben bunun fiyatını tam olarak hatırlamıyorum. elli lira mı altmış lira mı? Hiç hatırlamıyorum ne kadar olduğunu. İşte ben böyle bir tane eski defter almıştım. Yani kaç gün önce almıştım ortalama. Bugün bunu açacağız. Hadi bismillah. Böyle bunu atıyoruz, gidiyoruz. Böyle bir şey arkadaşlar. Böyle başı şeffaf yine. Şu kenarları ben boyadım. Böyle kalp yapıştırmayı ben yaptım. Böyle çok şirin kediler var. Böyle var. Böyle ayıcıklar var. Böyle böyle. Ve sanırım geldik en favori bölümüme, köpecikler ve kedicikler. Çok şirin burası. Burada da yapmam gerekenlerin listesi. Şöyle köpekli, kedicikli, ayıcıklı filan fistanlar var. Onun dışında böyle başa geliyor yine. Bu şekilde beşer beşer gidiyor. Ortalama otuz tane sayfa var. Arkadaşlar kalın iyi bir kitap, ben öneririm. Ucuz da yani. Böyle kalın bir kitap alsanız genelde yüz lira iki yüz lirada. Ama bunu ben altmış liraya kırk liraya almıştım. Bence güzel bir kitap bana göre. Böyle bu şekilde. Arasındaki fark da şu şekilde. Şöyle arasındaki fark olan şeyi de göstereyim. Arkadaşlar burada yine ayıcıklar var. Burada e, bu kolyeli şeyler var. Onun dışında burada e, bu şekildeyken pembiş pembiş. Burada birazcık daha farklı güller var, ayıcıklar. Onun dışında panter gibi falan var. Burada ise ortada kedi varken burada kalp var. Yani sadece kalpli merpli bu. Bu ise kedili köpekli bir şey. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve tintine basmayı unutmayın. Hoşça kalın.